Arkadaşlar bugün sizlerle beraber ee,
Roblox'ta ağaç ev yapma oynuyoruz arkadaşlar.
Tycoon bir tane oyun. Arkadaşlar biz bu kadarını yaptık. Ee, bayağı bile de bal kastık. Buralar balla. Arkadaşlar hemen şöyle alalım.
Kavga etme.
Oh. Çok basit artıyor. Lambayı alalım bir. Tamam. Şöyle. Oh.
Bir güzel. Arkadaşlar bu mantarlar
Bakın arkadaşlar buradan da e, arılarla pet alınıyor. Şöyle sonraki deyince e, pet alınıyor buradan arılarla. on arıya normal yumurta alınıyor. Aha arı. Arı arı. Arı niye alamıyorum?
o petmiş arkadaşlar.
Evet pet. Ben niye gidemiyorum ya? Ha home diyelim şimdi. Oo, lira ne kadar fazla artmış. Tamam şimdi. Ya bu ne? Arkadaşlar. Şöyle. Aldık. Ah. Kırmızı bal toplayıcı dört yüz. Dark blue. Gri bal toplayıcı.
Griyi alalım.
Liram yetmiyor. Şuraya çıkalım. Üst katları yapalım. Burayı da biz yaptık. Kütüphane. Ya bu ne ya? Bıktım arkadaşlar ya bundan. Yani dolmasınlar.
Bu silahla önümüze gelen düşmanları fethedebiliyor.
Vakıf bir daha yapalım. Merdiven yapalım bize. Tamam. Vakıfı üstte yapılmış. Dört duvarları yapalım. Oh. Zemin elli beş yetmiyor. Ama şimdi yetecek. Hop çatıya. Buradan da e, şu ağaca zıplayabiliriz. Ama e, işte içinden geçiyor. Şöyle. Bunlar aslında ücretsiz değil, Robux'lu.
Hop.
Tamam. Aldık. Oraya ne yapacağız merak ediyorum.
Hmm, bence zem. Çünkü yazıyor.
Evet.
Ev var.
Enva. Ha.
Çok pahalı.
Hı hı. Zemin. Tamam. Tavan ışıkları. Hmm, seksen.
Hadi Allah'a emanet olun. Öpüyorum sizi.
Oyun kurulumu.
Dikkat edin kendinize.
Oyun.
İşte kapıyı aç.
Uff. Bir oturalım. Akıl.
Aa.
Oo. Televizyon açılıyor. Ha evet. Oo.
Evet. Güzelmiş. Şimdi e, azıcık dolanalım. Arkadaşlar çok iyi. kırk beşe on. on liram var.
Bitkiler yerine ev vakıfını alalım.
Ama işte arkadaşlar hop şöyle. Oo.
Paramızı biriktirelim önce arkadaşlar.
Of. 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 Çok iyi oldu.
Dedi.
Tamam arkadaşlar.
Camdan bağırdı. Asıl sen geç kalma.
Şöyle.
Ev vakıfını aldık arkadaşlar.
Ben senden önce giderim dedi.
doksan bir oldu lira. doksan bir yok.
Geç kalışını unutturmak içinse boşuna uğraşma Hayri.
Hiçbir şey yok.
Ağaç olduk burada Hayriciğim.
yirmi. Ha tamam.
Yok yok. Kök sağlığınıza değecek.
yüz on sekiz. Ha.
Biz dört gözle neyi bekliyoruz?
yüz otuz.
Seni bekliyoruz.
Ha tamam.
Teşekkürler ama yanlış cevap. Kızlar bizden aldıkları topaçları getireceklerdi. Hayır. Aşağı mahalleyle yapacağımız maçı. Sınavları bitse de maçı alsak. Yine aynı taktikle oynarız. Evet, değiştirmeyelim.
Tamam.
Bu kez farklı olacak.
Tamam. Tamam. Zengin olduk.
Hayır, başka bir yol sözüyle karşılık vermek istiyorum.
Arkadaşlar sizin için pet alıyoruz.
Önemli olan düşmek değil.
Şimdi e, şu peti normal yumurtayı durun bir dakika eliymiş.
Düştüğün yerden kalkabilmek. Burada bir programdan bahsediliyor.
Ben şu peti alayım.
Ne programıymış? Ajan Melon radyoya mı çıkacak?
Aldık.
Ha? Ben hemen gidip radyoya getireyim.
Şimdi petimiz nerede bakalım?
Programa çıkmayacakmış.
Hı.
Programda bilet verilecekmiş.
Normal yumurta.
Sorular sorulacakmış.
Ekip.
Her doğru cevap için de bir bilet verilecekmiş.
Ekip diyelim. Tamam.
Böylece bilet sorununu çözdük.
Benim normal yumurta uçuyor.
Aa, işsiz başlama Ajan Melon
Uçan yumurta.
Bu kırılabilir mi acaba?
geliyoruz.
Kırılmaya bir çalış.
Ha, ne yazık ki gidemiyoruz.
Bunlar ansiklopedi.
Aa, neden gidemiyoruz? Programın numarası yırtılmış.
Yok. Teslim.
Olamaz.
Teslim. Hayır. Ekip değil. Çıkış. Heh.
Çocuklar, bugün şanslı gününüzdesiniz.
Ya bu petler bana mı saldırıyor?
Bunu biraz önce söylesen inanabilirdik Basri amca.
Ha.
Evet.
Hayırdır, ne oldu?
Ne zamandır beklediğimiz bir film vardı.
Oo, yes sir.
Evet.
Sanırım yine bekleyeceğim.
Was?
Tabii eğer o afişten bir tane
Zengin oldu.
altı yüz yetmiş.
daha bulamazsak.
Ah, ah.
Ne?
Ne filmiymiş bu?
Yeah.
Ajan Melon Basri amca.
Ne?
Ha, şu film mi?
Arkadaşlar şimdi Dark Blue Honey Collect'i alıyorum.
Sen de biliyor musun Ajan Melon'u? Elbette bilecek. Ajan Melon'u bilmeyen mi var?
Durun, biraz da beni dinleyin. Size bir şeyler vereceğim.
Aldım.
Bakın,
Derken gittim.
Evet.
burada sizin için tarih kitapları var.
Neyse almaya alacağım.
Tarih mi? Şey, aslında çok isterdik.
Şimdi alacağım.
Fakat şu an pek vaktimiz yok.
Ne?
Radyo programının numarasını bulmalıyız.
Oy.
Her doğru cevap için bir
Çocuklar, tarihin ne kadar önemli olduğu
Oğlum. Şimdi yetiyor mu?
demek zor yoldan öğreteceğiz.
Tabii ki yetiyor.
Rüstem abinizin hediyesinin de yardımıyla tabii.
Tamam arkadaşlar. Şimdi yok yetmiyor. Ha evet.
Arkadaş her yere baktık.
Kamil abi, eski gazetelere bir daha baksak belki buluruz.
Yes. Şimdi kırmızı bal.
Kaç kere baktım, yok işte.
Buradan mavi balı toplayacağız daha.
O taş yüzünden.
Ne taşı Hayri?
Burayı balı.
Taş hakkında daha fazla konuşmak istemiyorum.
Şimdi dört yüz lira lazım
Hoş geldin Sevim.
Neyiniz var sizin?
bize.
Bir fırsatımız vardı.
Elimizden uçtu gitti.
Tutamadık Sevim. Ah ah.
Beni Basri amca gönderdi.
Yine o tarih kitapları.
Sokunca geriye getiriyor.
Moralimiz çok bozuk Sevimciğim. Hiç tarih çalışamayız.
Ama çalışmazsanız soruları nasıl
Tamam ben şöyle gidiyorum.
Evet.
cevaplayacaksınız?
<laughs>
Ne sorusu?
Basri amca programa ulaşmış.
Abi var ya, Emir'i trolledim.
Tarih soruları sorup doğru cevap için de bir bilet vereceklermiş.
Evinde koşuyor.
Bakın bunlar.
Şimdi merdiveni almaya bir bakalım.
Bu da çalışmanız için kitaplar.
Alabiliyor muyuz?
Evet.
Evet, on T L'miz kaldı.
Arkadaşlar, ben varken çalışmanıza gerek yok.
Aramızda tarih profesörü varmış da haberimiz yokmuş. Sen daha bugün günlerden ne olduğunu bile bilemezsin.
Bakalım.
Ne uzun merdivenmiş arkadaş.
Beni daha tanıyamamışsın Kamil.
Söyle öyleyse, hangi gün bugün?
Duvarlar iki yüz seksen,
Salı.
Amma yaptın Hayri abi.
tamam. Başka?
Daha salıya iki gün var.
Başka bir şey yok.
Herkesin bir uzmanlık alanı var canım.
Tamam.
Mesela sen en son ne yedin Kamil?
Ne? Öldüm.
Ben mi? Ee, ne yedim hakikaten ben en son?
Hayır, hayır. Almaz olayım şimdi.
Aa, ben galiba yemek yemeyi unutmuşum.
Ne? Tamam arkadaşlar.
Bak işte, örneğin ben üç ay önce ne yediğimi bile hatırlıyorum.
Mantar var.
Ama programda senin yediğin yemekleri değil, tarih soracaklar Hayri.
Mantar alabilirim aslında. Şöyle. Heh.
Öğle yemeği kuru fasulye pilav, akşam yemeği mercimek çorbası.
Bakın. Merdivenden çıkmaya ne gerek var? Aman. İşte bu gerek var.
Jetonların hepsini aldığından emin misin Hayri?
Yere çarpılıyor.
Aldım aldım.
Yere çarpalım.
Özellikle buraya bir mantar
Neymiş o?
Tarih çok heyecanlıymış ve heyecanlanmak beni acıktırıyormuş.
koyabilsek güzel olacaktı da. Buraya koyarken işte koyduk da.
Merak etme Hayri. Biraz daha çalışırsan kitap kurdu olup kitapları da yiyebilirsin.
Ee, işte çok zor oluyor. Merdiven çok uzun baksanıza.
Daha ne kadar çalışayım? Yeni dünyayı bile keşfettim.
Çık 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 bitmiyor.
Yeni dünya mı? Heh, meyveyi nasıl keşfedeceksin Hayri?
Tik tak tik tak tik tak tik tak. Aman.
Söylediğim her şey yemekle mi ilgili olacak?
Varilin içine düşüyorduk.
Kıtadan bahsediyorum, kıta.
Ha, tamam.
Sana bir soru. Diyelim ki bir elma ağacının altına oturdun ve kafana elma düştü.
Elimde silah.
Ne yaparsın?
Bu nasıl silah be?
Önce elmaya hesap sorardım.
Ben onu anlamadım.
Sonra da ceza olarak onu yerdim.
<laughs> Newton da öyle yapsa yer çekimini bulamazdı.
Anlamadım ya. Bu nasıl bir elma?
Kafasına bir elma düştüğü için mi buldu yani?
Uy, bu ne?
Hayır, aynı zamanda çok çalışmış.
Ya buna rom duvar lambası
Fikir aklına elma sayesinde gelmiş.
İyi ki ayva ağacının altında değilmiş.
dokuz yüz seksen.
Niye ki?
altı yüz.
<laughs> O zaman ayvayı yerdi.
Eğer beni dinleseydiniz bu kadar oyuna gerek kalmayacaktı.
Arkadaşlar şöyle şunları bir yapmayı deneyelim.
Rüstem abiniz zaten hepiniz için bilet almıştı. Hoppa!
İyice para kastık
Ay.
Hop!
arkadaşlar.
Kamil!
Kamil dikkatli ol, orada taş var.
Arkadaşlar iyice para kastık.
Şöyle.
Kamil, bir şeyin yok değil mi?
Aa, bu ne ya?
Sen uyarmasaydın bu hızla düşüp kesin bir yerimi
Oo <laughs> barı.
Renkli renkli.
kırardım.
Tarih işte böyle bir şey Kamil.
Oy.
Ben düştüm ama onun bilgisiyle seni kurtardım.
Alalım hemen şöyle.
Demek bu yüzden tarih tekerrürden ibaret derler.
Tamam.
Takılıp düştüğün taşı kaldırmazsan yine takılıp düşersin.
kırk dört.
E başkaları da düşmesin.
Tamam. Üç buçuk.
Bin olmalıyız.
Kamil,
Otuz
Bin
broşürünü geri
buçuk.
oldu.
alabilir miyim acaba?
Ha?
Nereden senin oluyormuş Hayri?
Bin olduk.
Ver şunu Kamil.
Tamam şimdi buraya.
Fazla atlamadık mı?
<laughs> Şimdi yapabildik. Dur bakayım arkadaşlar, şuraya bir şey gelmiş mi? Onlara ha, gelmemiş. Güzel. on saatte bir çıkıyoruz buraya da.
Kamil.
Baksanıza burası çok pahalı. Şimdi ben bir tane kapı alayım.
Annem bir kutuda süt istedi Kamil abi.
Ha, kapı güzelmiş.
Kapısız olmaz.
Tuvaletmiş burası.
Tuvalet altı yüz mü?
Efendim abi?
Gerçek hayatta daha pahalı ama.
Hı? E, ne? E, ben mi? Aa, yok bir şey demedim Akıncım.
Hı? Lamba lamba. Şöyle. Hiçbir şey liramı yetmiyor bu kattaki. Camdan at.
Aa, üç yüz elliye yetiyor.
üç yüz elli.
Çatı.
Ee,
Çatıyı yaptık.
sağ ol Kamil
Dört
Evimiz
abi.
tavan ışıkları.
dıştan nasıl gözüküyor?
Bakın ben atlıyorum.
Evimiz dıştan nasıl gözüküyor acaba?
Hemen ışınlanalım. Bakalım.
Oo, güzel.
Ha? Hı?
Aman yorucu ama.
Yapmak. Kaç T L?
Aha ara ara.
Kaç T L birikmiştir acaba arkadaşlar?
Tıtırının. yedi yüz. Tamam güzel para bu. sekiz yüz elli iki, sekiz yüz yetmiş, dokuz yüz altı, dokuz yüz on sekiz, dokuz yüz elli iki,
Hadi Kamil, top oynamaya gitmiyor muyuz?
Ha, ben bugün gelmeyeyim Hayricim.
dokuz yüz altmış altı, dokuz yüz, aman bin, bin,
Bin,
Dağıtmam gereken çok sipariş var.
bin on sekiz,
bin,
Hem bu arada futbola ayıracak çok vaktim de yok.
bin, bin dört,
Futbola ayıracak vaktin yok öyle mi?
neyse. What?
Maalesef. E, hazırlanmam gerek.
on saatte bir çıkmaya alışık değilim ben.
Niye? Siparişleri dağıtmaya mı?
Üf, elimde silah, konu yedi da.
dört, dört, tik tak, tik tak, tak,
Şimdilik sürpriz olsun.
Peki, sen bilirsin Kamil.
tak, tak.
Çatı mı? Nasıl çatı? Ona.
Evin içini yapalım arkadaşlar.
Bu ne?
Evin içini yapalım arkadaşlar.
Bunu
En iyisi.
Merhaba arkadaşlar.
En iyisi evin içini yapalım.
Kamil nerede? Top oynamayacak mı?
ee, şu duvar lambası iki bin vakıf.
Yok, işi varmış. Hem zaten sahayla oynayamaz.
Kamil abinin son günlerde nesi var?
Ben duvar lambası yaparım daha iyi.
Her tarafı tutulmuş galiba.
Neyse tuvaleti yapayım ben.
Böyle tuhaf tuhaf
dört yüz.
Tuvalet de pahalı sonuçta.
tuhaf hareket ediyordu işte.
Tuvaleti yapayım.
Robot gibi mi?
Evet evet.
Elimde silah tuvaleti yapıyorum bunu.
İçi yapalım önce.
Hmm, iç.
Ben de gördüm o halini.
Düşünsenize Kamil abinin yerine robot geçmiş olsa ne enteresan olurdu değil mi?
Ne? Burası odanın tuvaleti mi? Oğlum burası klozet olacak.
Yok daha neler Akın. O nereden çıktı şimdi?
Buraya daha
Adamlar yanlış yazmış.
Şimdiki hissi görünce aklıma geldi. Teknoloji ilerledikçe
Klozet yazacaklar.
Tamam hemen.
robotlar da gelişiyor.
Duvar lambası.
Bir süre sonra öyle bir hale gelecekler ki insanlardan ayırt edilmeleri imkansız olacak.
Tamam arkadaşlar atlıyorum. Fıy. Oo.
Oo.
Öyle bir şey olmaz.
Hemen köprüden şöyle oyun odası.
Olsa da benden kaçmaz.
Ama burası neydi?
Zaten dergide gelecekte diyor.
Oyun odasıydı
Henüz böyle bir robot
Hı, yok.
herhalde.
yapılmamış yani.
E ben de olsa diyorum zaten.
Manzaramız keyif. Of.
Olmaz öyle şey Akın.
Koltuk.
Ben kırk yıllık arkadaşımı tanımaz mıyım?
Abicim ben de öyledir demiyorum ki. Bir an Kamil abinin robot olduğunu hayal ettim sadece.
Of. Şöyle alalım.
Güzel.
Üf, bin iki yüz.
Bugün maç yapmaya gelir mi dersiniz?
What?
Önce kollarını bacaklarını yağlayacakmış Kamil. Biraz paslanmış ne de olsa robot.
Arkadaşlar.
Aman abi. İyi ki bir şey dedik.
Arkadaşlar hemen şöyle çık.
Tamam kızlar bakın şaka yaptım.
Arkadaşlar. Tuvaleti de yapalım, videoyu bitirelim.
Sen de iyi robot sesi çıkarıyorsun Hayri abi.
Bak.
O ses benden geldi.
Arkadaşlar bir tane daha üç yüz alacağız illa. üç yüz. üç yüz nerede üç yüz? iki yüzmüş böyle yine de alalım. Onu neyse.
Gördünüz mü?
Gördüm.
Bu işte bir tuhaflık yok mu?
Tamam arkadaşlar.
Bu durum hiç normal değil.
Hemen şöyle hemen çıkmalıyız. Yoksa videonun süresi bitecek.
Arkadaşlar. Size video gönderemeyeceğiz.
Bu robotun hareketlerini iyice kavrarsam bu iş oldu sayılır.
Git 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 git. Git. Heh. Bu neymiş?
Neyse arkadaşlar. Bu video bu kadardı.
Lütfen alttan abone olup videomuzu ve yorum kısmında ilk olup oradaki çana
Lütfen alttan abone olup videomuzu beğenin. Ve yorum kısmında ilk olup oradaki küçük çana tıklamayı unutmayın.
bir dahaki videolarımızda
Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere.
hoşça.
Hoşça kalın. Bay bay.